Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın yirminci günündeyiz. Artık son dönemece girdik. Bundan sonraki süreç biliyorsunuz ne yapıyorsak ne ettiksek daha farklı bir biçimde iştiyakımızın, heyecanımızın artması gereken ve çok önemli bir biçimde bu süreci ihya etmemiz gereken bir dönem. Biliyorsunuz ara ara biz başka derslerde Ramazan'ı namaza benzettik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı üç ona ayırıyordu ya, biz de namazdaki üç tane önemli eylemi, ameli Ramazan içerisinde anlayabilmemiz için bir tasvir ortaya koyduk. Nasıl? İlk on gün namazın kıyamına benzer. İkinci on gün namazın rükûsuna benzer. Bu ikisi geçti. Şimdi üçüncü ondayız ve üçüncü on günde Ramazan, Ramazan secdesine benzer. Namazdaki secde hali de kulun Rabbine en yakın olduğu an ya, inanın ki Ramazan içinde bu son on gün kulun Rabbine en yakın olması gereken anlar olarak anlamak durumundayız. Secdede Allah Resulü ne diyordu bize? Dualarınızı çoğaltın, yakarışlarınızı, ızdıraplarınızı ortaya koyun. E son on günde böyledir. Bu son on günde iki şeyi daha fazla biz gündem etmek durumundayız. Allah Resulü'nden ve sahabeden öğrendiğim üzere o iki şeyden bir tanesine bugünler, yani son on gün itikaf günleridir ve bu son on gün içerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi olduğu için Kadir Gecesi'nin aranması gereken günlerdir. Dolayısıyla biz artık yepyeni bir sürece girmiş olduk ve bu süreç içerisinde yapabilenlerimiz, biraz sonra az bir şey konuşacağız itikafı, yapabilenlerimizin itikaf noktasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında çok önemli bir yeri olan o ibadeti yerine getirmesi, Ve hepimizin gerçekten her gecesini Kadir gecesi bilerek, her gecesi sanki Kadir gecemizmiş, kader gecemizmiş gibi anlayarak her gün Kadir gecesini arama adına bir gayret ve bir iştiyak ortaya koymak. Çünkü o manada o geceye denk geldiğinde nasıl büyük bir mükafatın, nasıl büyük bir nimetin, estirilen o rahmet rüzgarının, estirilen o mağfiretin bizim için işte önemli olduğunu Allah Resulü'nün o beyanlarından hatırlamamış, hatırlamış olmamız lazım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, İtikaf denilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hem yaptığı hem teşvik ettiği o ibadetin nasıl olduğuna geleceğiz ama onu biz bugün rahlesinin başına oturduğumuz çok önemli bir isim olan Übey İbni Kab radıyallahu anh'unun üzerinden anlamaya çalışacağız. Hazreti Übey dediğimizde Ensar içerisinde çok büyük bir isim demiş oluruz biliyorsunuz. İnanın ki aklımıza bir sürü şey gelir. Mesela birkaç tanesini ben size bir hatırlatmak istiyorum. O gerçekten Ensar'ın Abdullah İbni Mesud'udur. Biz Abdullah İbni Mesud'u biliyoruz muhacir içerisinde nasıl bir konumu olduğunu. Ama biz Übey İbni Kab dediğimizde onu Abdullah İbni Mesud'la eşleştirerek anlamaya çalıştığımızda bir tarafta muhacirler için Abdullah İbni Mesud neyse Übey İbni Kab da öyledir dediğimizde herhalde çok iyi bir biçimde anlamış oluruz. Şimdi Übey İbni Kab nasıl biri biliyor musunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın on bini aşkın sahabi içerisinden ne dedi? Kur'an'ı şu dört isimden alın. O dört isim kim? Onlardan biri Übey İbni Kab, biri Abdullah İbni Mesud, biri Muaz İbni Cebel, biri Salim Mevla Ebu Huzeyfe. Bakın dörtte dört kişiden bir tanesi Übey İbni Kab. O Suffa mektebinin en gözde muallimlerinden, hocalarından, karilerinden, hafızlarından, alimlerinden birisi. Öyle bir özelliği var. O hayatı boyunca, yani iman ettiği andan itibaren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yer alan, başta Bedir olmak üzere birçok gazveye katılan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birçok hatıralar yaşayan birisi. Allah Resulü'nden bize rivayet ettiği hadislerin sayısı yüz altmış dörttür. Ensar içerisinde o sayıyı hatırladığınızda Übey İbni Kab'ı ilk sıralara yazarız. Ve daha Übey İbni Kab nasıl büyük özelliklerle anılan birisidir. Şimdi biz hepsi bir tarafa bir şey söyleyeceğim. Her söylediğimde de inanın titreyerek söylüyorum. Herhalde size de biraz olsun yansıtabilirim onu. O da ne biliyor musunuz? Übey İbni Kab Allah'ın seçtiği bir muallimdir. Allah'ın seçtiği, bakın Resulullah'ın değil, Allah'ın seçtiği diyoruz. Nasıl bunu söylüyoruz? Böyle bir şeyi söylemek kolay bir şey değil çünkü Allah adına konuşuyorsunuz. Allah'ın seçtiğini diyebilmeniz için Allah'ın seçtiği elçinin bunu açıkça beyan etmesi lazım ki beyan ediyor zaten. Beyan ettiği için biz de bunu söyleyebiliyoruz. Buhari'de, Müslim'de onlarca hadis kitabında geçen bir rivayet, o rivayette nasıl bir şey okuyoruz biz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi bir gün Übey İbni Ka'b'a. Ey Übey, Allah dedi ki benim için lem yekunillezine keferu, yani Beyyine suresini okusun. Allah seni seçti ve okusun dedi. Şimdi bunu duyunca Übey İbni Kab, ya Resulallah dedi, Allah beni mi seçti, benim mi söyledi? Evet dedi. Allah benim adımı mı söyledi ya Resulallah? Yani Übey diyerek beni belirtti mi? Allah böyle bir şey söyleyerek açıkça benim ismimi de mi zikretti dediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet Übey, Allah hem seni hem de nesebini, yani Übey İbni Kab diye, El Ensari diye hem de nesebini, babanın adını da söyleyerek sana bunu emretti. Sen şimdi Beyyine suresini okuyacaksın dedi ve bunu söylediğinde Übey İbni Kab'ın iki gözünden böyle yaşlar akmaya başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önce ona Beyyine suresini bir kez daha öğretti. Sonra Allah Resulü dinleyici olarak Beyyine suresini Übey İbni Kab'a okutmuş oldu. Allah'ın seçtiği muallim, işte böyle birisiyle karşı karşıyayız. Şimdi o muallim öyle özel birisi ki benim güzel kardeşlerim, şu aziz Kur'an'ı çok iyi anlamış birisi. Hatırlayın Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetini, orucun farz kılındığı ayet. O ayette çok önemli bir mesaj var biliyorsunuz. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takvaya erersiniz. Orucun en önemli hikmeti takva. Ve bir gün Hazreti Ömer Kur'an konusunda onun çok ciddi bir biçimde bir seviyesi olduğunu bildiği için Übey diyor, bana bir takvayı anlat. Bu takva nedir diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den de çok önemli dersler alan, şu aziz kitabı da çok iyi kavrayan Übey bir benzetme, bir tasvir ortaya koyuyor. Ey emir el müminin diyor, şöyle dikenli bir yol olma, olsa karşımızda ve siz de o yoldan yürümek durumunda ol, kalsanız o dikenli yolda nasıl yürürsünüz? Hazreti Ömer diyor ki böyle bakarım yola, iyice dikkat ederim, sonra cübbemi toplarım, Cübbemin, cellabemin o dikenlere takılmaması için dikkat ederim. En büyük hassasiyetle dikenlerin arasından sağ salim yürüme adına bir gayret ortaya koyarım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ait o bilgiler de aklında olduğu için Übey İbni Kâb'ın bu sözleri Ömer'den duyduğu anda Hazreti Ömer'e diyor ki işte tam da takva budur. Takva dikenli dünya hayatında hassasiyet üzere yürümektir. Allah'ı unutmadan, helali haramı unutmadan, Allah öncelikli yaşayarak, Allah'ı gündemde tutarak, Allah'a verilecek hesabı hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan hareket etmek ve bunun gereğini yerine getirmek adına bir gayret. Bu gayreti kendisi de ömür boyu hayatında ortaya koymuş, bize de tavsiye etmiştir. Şimdi söz çok Übey İbni Ka'b'dan açılınca bir gün ona soruluyor mesela, diyor ki müminin nasıl bir hali vardır? Bir sen bize bir tarif etsen, bu kadar Kur'an'ı sünneti iyi bilen birisi olarak dört şey söylüyor bakın o kadar önemli ki bunlar. Diyor mümin o kimsedir ki belaya, musibete, imtihanlara karşılaştığında sabreder. Asla şikayet etmez, sabreder. Nimetle, mükafatla, ikramla karşılaşınca şükreder. Her durumda sadece sözün doğrusunu söyler. Kendi aleyhinde de olsa adaletten asla taviz vermez. Mümin bu. Bakın dört tane şey söyledi ki Übey İbni Kab gerçekten müminin aziz kitabımız olan Kur'an'daki tariflerinin de özeti niteliğinde. Şimdi o Übey İbni Ka'b'ın itikafla alakalı hatırasını size bir aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz hicretin on dördüncü yılında ilk derslerde özellikle Hazreti Ömer dersinde buna değindik. İşte Hazreti Ömer teravih namazlarını cemaatle kılınması noktasında bir içtihatte bulundu. O güne kadar hep münferiden kılınıyordu. Hazreti Ömer girdi mescide, baktı ki insanlar ayrı ayrı kılıyorlar. Dedi ki böyle yapmayalım, bir imamın arkasında kılalım diye imam olarak da Übey İbni Ka'b'ı atadı. Übey İbni Ka'b bu atamanın karşılığında Hazreti Ömer'e bir şey söyledi. Dedi ki ey emir el müminin, ey Ömer, emrin başımın üstüne, ben bu cemaate imam olurum ve onlara teravih kıldırırım. Ama ne olur Ramazan'ın ilk yirmi gününü kıldırayım, son on günü beni mazur gör. Hazreti Ömer dedi ki niçin? Çünkü ben dedi o son on günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğim üzere itikafta geçirmek istiyorum. Şimdi Übey İbni Kab mescitte zaten e, namaz da mescitte kılınacak ki bugün itikafta olan kardeşlerimiz de biliyorsunuz teravihleri yine kılıyorlar cemaatle, o mescitte teravihlere iştirak ediyorlar.
Übey İbni Ka'b'ın başka bir derdi var. Onun için bu talepte bulunuyor. Bakın söyledi aslında derdini. Resulullah'tan nasıl gördümse öyle yapayım diyor. Resulullah'tan nasıl görmüştü? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o on gün içerisinde farz namazları dışındaki bütün vaktini ibadetle geçirip Allah'la baş başa kalma, Allah'ı anma, Allah'ı zikretme, dünya kelamına ait hiçbir şeyi konuşmama, ruhanileşme, Hira'yı bir daha yaşama, bir daha Hira tecrübesini o itikafta hissetme, yaşama adına bir şey. Bunlara şahit olduğu için Übey İbni Ka'b ne yapıyor? Diyor ki ne olur ya Ömer, beni bu noktada mazur gör, o on günü ben de böyle geçireyim. Hazreti Ömer de tamam diyor. Übey İbni Ka'b da önemli bir sünnet olarak o itikafı Resulullah'tan gördüğü üzere ortaya koymuş oluyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın Allah Resulü'nden ne gördüyse sahabe aynısını yaptı. Resulullah'ın dünyasına hicretin ikinci yılında işte biraz önce okuduğumuz ayetle birlikte Ramazan girdi. İlk Ramazan hatırlayın Bedir'e çıktı Efendimiz. Döndüğünde yirmi iki Ramazan'dı zaten, yani son on günü iki gün geçmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk sene itikaf yapmadı. Ama üçüncü yıldan sekizinci yıla kadar, niye sekiz dediğimi de şimdi söyleyeceğim. sekizinci yıla kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaflarını hiç aksatmadı. O günlerde önce ilk on günde, sonra orta on günde, en son son on günde, yani Efendimiz Ramazan'ın tamamında aslında parça parça da olsa itikaf yapmıştır ama en sonda artık son on gün olması gerektiği konusunda uyarısını ve uygulamasını bize miras olarak bırakmış oldu. sekizinci yıl Mekke fethine katıldı biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, o sene yapamadı itikaf. dokuzuncu yılda Efendimiz aleyhissalatü vesselam ta Recep ayından başladı sefere, Tebuk gazvesine, yine hatırlayın uzun sürdü gidiş gelişiyle beraber, döndüğü zaman artık işte sonlara doğru gelmişti sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onun için son onuncu yıl aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir önceki sene yapamadığı itikafı da ekleyerek yirmi günü itikafta geçirdi. Allah Resulü'nün itikafla ilgili hatıraları da baya fazla, onları da başka bir zamanda anlatmıştık. Mesela onu özellikle burada belirtmiş olalım, kardeşlerimiz de o linki bu dersin altına eklesinler. Efendimizin Ramazanları silsilesinde önemli bir ibadet olarak itikaf diye bir ders yapmıştık. Orada birçok ayrıntılarına da girmiş olduk. Yani orada o derse müracaat edilebilir. Şimdi Resulullah'ın hayatında bu kadar önemli olan bir şey, bakın Übey İbni Kab teravihleri namaz imam olarak kıldıracağı bir anda bile böyle bir talebi bizim dünyamıza da bu itikaf meselesini farklı bir biçimde koymuş olması gerekir. Şimdi benim güzel kardeşlerim, çalışan kardeşlerimiz var içimizde, öğrencilerimiz var, ev hanımları var, birçok farklı farklı hayatın içerisinde sorumlulukları olan kardeşlerimiz var.
Belki on gün yapamayabiliriz. Yapanlar zaten yapacaktır. Allah onların ibadetlerini kabul etsin. Ama hiç değilse üç gün, hiç değilse iki gün, hiç değilse bir gün bu Hira tecrübesini biz de yaşayalım. Bir ruhanileşelim ya. Şöyle bir hayattan çekilelim. Allah'la baş başa kalalım. Allah'ın mescitlerinden bir mescitte birkaç gün bile olsa Allah Resulü'nün bu ibadetini yerine getirelim ki bu ibadeti, bu sünneti de diriltme adına bir gayret içerisinde olalım. Elhamdülillah eskisi gibi değil, eskiden daha azdı ama şu anda daha fazla bir biçimde itikaf biliniyor, yapılmaya çalışıyor ama yeterli değil. Daha fazla bu sünnetin ihya edilmesi lazım. Bu vesileyle bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Allah Übey İbni Ka'b'dan binlerce kez razı olsun ki bize itikaf gibi bir ibadeti yeniden böyle bir vesileyle gündemimize koymuş olduğu için. Şimdi benim güzel kardeşlerim, başımdaki takkiyi bilmiyorum hatırladınız mı? Hangi coğrafya olduğunu çıkardınız mı? O Orta Asya denilen coğrafyadan birkaç yerin takkesini kullandık biliyorsunuz bu silsilede. Şimdi de başımıza tac ettiğimiz coğrafyamız Kırgızistan. Kırgızistan nazlı bir gelin gibidir biliyorsunuz. Orada da izleyici kardeşlerimiz var, ders gruplarında olan güzel kardeşlerimiz var. Allah binlerce kez onların yardımcısı olsun, selamlarımız da onlara olsun. O Kırgızistan coğrafyası o diğer coğrafyalar gibi, yani Özbekistan gibi, Tacikistan gibi, Türkmenistan gibi imtihanları ağır olan bir coğrafya. Ne yazık ki orası önceki yıllarda da Sovyet Rusya zamanında da çok farklı sıkıntılar yaşadı. Halen de iman noktasında, İslam'la aralarındaki iletişim noktasında problemler var. Niye Übey İbni Kâb'ı anlattığımız bir mecliste özellikle Kırgızistan'ı başımıza tac ettik biliyor musunuz? Kırgızistan'ın tarihteki en önemli özelliklerinden bir tanesi Müslüman oldukları günden sonra medrese ocağı olmasıdır. Oralarda medreseler çok. Şu anda da var yani, şu anda da birçok medrese var. seksen doksan tane böyle önemli tarihi anlamda da değeri olan medreselerden bahsedilir Kırgızistan'dan. Übey İbni Kab Suffa'nın, yani ilk medresenin muallimi, onu andığımız bir yerde medreselerle anılan bir coğrafyayı başımıza tac ettik. Ve diyoruz ki Allah'ım o coğrafyamıza da selametler ihsan eyle. Kırgızistan'daki bütün kardeşlerimize imanın nurunu kalplerine böyle farklı bir biçimde içir Allah'ım. Şu Ramazan'ın bu mübarek günlerinde oradaki gençlerimize, oradaki kardeşlerimize, oradaki güzel insanlara imanla, İslam'la aralarındaki iletişimi daha farklı bir boyuta getirebilmeleri için yardım eyle. Yeşert o coğrafyalarımızı imanla Allah'ım. O ilim noktasında, irfan noktasında toprağın altındaki olan o ruhu şu Ramazan vesilesiyle yeniden ortaya çıkar ve o coğrafyamızı da, bütün İslam coğrafyalarımızı da her türlü şerden, beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rab.
Oradaki kardeşlerimize selam ve dualarımızı tekrarlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.